Hepinize sağ olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gülersem cebin doların 4. bölümündeyiz. Elimizde tam 20, 40, 60, 70 gayme dolar var arkadaşlar. Yani bu da Türk parası karşılığı olaraktan 140 TL diyor. Ben senin matematik hocanı Arkadaşlar 1350-1400 TL civarı bir para yapıyor. Gayet iyi bence. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz para birimi hangisidir? Benim en sevdiğim para birimi sikke. Düşünsene birinin size borcu var arkadaşlar. O parayı ondan sikke sikke alacaksınız. Bence komik yani. Lan oğlum, 70 dolar neredeyse 1400 TL yapıyor. O sırada 50 TL'nin ortama giriş şekli.
Gerekirse kuru ekmek soğanı yeriz.
Konsepti bilmeyenler için bahsedeyim. Videoyu beğen, yorum at ve Discord adresimizden bana bir video gönder. Eğer gönderdiğim videoyu gülersem direkt al kazan git. Al git. Al git. Bakma. Gel evime kapıyı tıkla al git. O derece. Şimdi ben bunu dedikten sonra evime çok gelen giden oluyor zaten. Abi ben güldürdüm paramı ver falan diyen de olabilir. Tamam, evime gelmek zorunda değilsin. Onu ben bir söyleyeyim, ona gerek yok. Neyse lafı fazla uzatmayalım ve videolarımıza geçelim. Bu videoya atılan her beğeni yaz tatiline bir gün daha yaklaşmak dostum.
Benim gibi yemiyorsun, benim gibi yemiyorsun. Acıları yürüyor, korkmuyorum. Acıları yürüyor.
Bu arada arkadaşlar iki kişi 10 dolar gönderecektim. Onları daha gönderemedim. Moderatörler bulun onları ya. Ben bulamadım, siz bulun ya. Kardeşim biraz iş yapın ya, yeter ya. Bu Discord moderatörlerine sesleniyorum. İşinizi layığıyla yapın lan.
Ya siktir git dedim ama.
Bu komik değil ki.
Roma, ne Londra,
Ra, ne Madrid, ne Viyana, İstanbul beyefendisi gibi. Woo! İstanbul. Eyvallah kardeşim, güzel edit. Teşekkür ederim.
Beni hardallı yaptırdın. Yiyeceksin. Yiyeceksin.
What?
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir, yar fakir ben de fakir.
What the hell man?
Serçintilerdeyim, çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar gonca gül.
Yalamayı başla, esedim laflar. Yenici bunları sevdin mi abla? Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalamam. Yala dedi yalama.
What the hell man?
Adam benim gülebileceğimi düşündüğü bütün işleri yapmış yani. Güzel güzel çalışma. Gece 3'te evimin yanından son ses müzik açan o araba. Bastan hiçbir şey anlaşılmıyor değil mi?
Hadi Serkan, Serkan o laflar boy boy sana girsin araba koy boyu.
What?
Dünyanın en iyi kahvaltısı he.
Kahvaltısı be.
Ya dur videoyu bozma işte.
Hayır.
Alfa alfa. T taş. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuk.
Ne alaka oğlum ya? What the hell man? Oh.
Bugün ne yiyeceğiz?
18 Eylül 1800 Egemen topunu sonuç olarak
Ders mi anlatıyorsun oğlum?
yok anacığım, makyaj videosu çekiyor. Selçuklularda dolgun dudak makyajı.
Peki benim bu bölümü canlı canlı izlemem aga be. Ne garip çocukluk be.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte osurma challenge.
Oo, ağzıma bıraktın şu anda kardeşim benim. Oo. Oğlum bildiğin telefonun üstüne osurdu. Aa, ağzıma sıçmış gibi hissettim şu anda. Çok kötü bir an. Çok kötü bir ambiyans. Gerçekten çok. Böyle bir video çekmek lazım aslında. Değişik bir video olmuş hocam. Irak'tan kaçak Xiaomi getirdikten sonra eve dönerken yolda polise yakalanınca eller havaya dedikten sonra içeri atmasınlar diye yaptığım ufak çaplı deli taklidi. Hay Allah. Ona ayaklar niye o kadar uzun birader? Yerde oynuyor dans edince bak.
Oğlum bu ne? Efsane lan. Çok iyi ya. Çok güzel yapmış la. Hoşuma gitti he. Helal. John Pork. Sempatuco 1 milyon olmayı bekliyor. Aga harbiden abone artmıyor ya. O hadi ya, abone olun da dostum. Sizler için dostum, sizleri seviyorum. Güzel video, teşekkürler bebeğim. Okulun ilk günü yapılan memleket kavgalısı. Sivas Kangal. Ya biliyorum bunu ya.
Ben seviyorum seni dedikçe bastın kalbime köz.
Ne? Hayır bu değil abi ya. Ya bu videolar her zaman bak ne olursa olsun, ne şartlar olursa olsun güldürecek videolar var beni böyle. Yüzüm gülümsetecek, bu onlardan bir tanesi. Aha geldi benim videolar babacım. Eyvah kardeşime de benziyor ya eleman. What the?
Sokaktaki birine küfür et. Oha, ben bugün kesinlikle hapise gireceğim. Arkadaşlar dışarıdayım şu an. Gerçekten bomboş. Selamünaleyküm.
Oha! Sempatuco. Oğlum ben niye zeytinyağlı sarmayla vs atıyorum şu anda acaba? Patatesle niye vs atıyorum ben birader? PUBG'de Suriyeli takım ile 4v1 atarken arkadan AVM yiyince benim bağırış şeklim. Kendime de gülebilirdim. Kendime de gülebilirdim. Lan oğlum Iron Man değil mi o? Hocanın tahtaya yazdığı soruyu 94 milyon 786 bin 473 bin saat uğraşıp çözdükten sonra hocanın bulduğu cevapla benim cevabın alaka seviyesi. Tony Stark öldükten sonra Iron Man çok değişmiş birader. Bağcılar'da midye satıyormuş. Bana öyle bir bilgi geldi.
Sadece Allah'ın önünde diz çökerim.
Eyvallah kral. <laughs> Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka?
Kanadımı kırdın ya, başkasına gökyüzü olamam. Duan belli, duyan belli, gerisi
Çok tatlı la. Çok güzel dans ediyor. Beden hocası takımları ayarlıyor.
I'm about to skip this shit. Skip, skip. But when does this game get good?
Niye bu kadar güzel geldi bilmiyorum. Eğlendim ama.
Neden? Neden böyle bir vs var? Ali Sürmen, Sürmen, sen acı yiyemiyorsun ya Ali Sürmen, Sürmen. Herkes biliyor acıların kralı. Ben Sempatuco'yum. 140 puanlık meslek lisesinde okuyorum. Bir soru çözünce biz de böyle oluyoruz.
42 39 30.
Hocam ne yapıyorsunuz?
Hər kəsə salam. 33 yaşım var. Real.
Stop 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 stop. Okay, stop. Gelirsen. Abi şu videoyu 78 bin defa atmışsınız ya Allah aşkına.
Beni hardallı yaptırdın. Yiyeceksin. Yiyeceksin.
Elimize kovayla kuru buzları alıyoruz. Havuzun içine giriyoruz şortlarla. Kuru buz yerinde getiririz. Bir dakika acele etme.
Aynen.
Giriyoruz. Ondan sonra
Saçma saçma gel gel. Okey izledim ben bunu daha önceden ya. Abi hatırlayamıyorum. Filmin böyle sonunda hatırlarsın onun gibi oluyor. Oğlum ne attınız bana ya? Bu ne abi Ramazan Ramazan? What the hell? Servis ve oğlum reklam, bu nasıl bir reklam? Gerçek mi? Allah kahretmesin, bu nasıl kebapçı reklamına bakar mısın? Anime kadını kebapçı dükkanı mı bu nedir böyle ya? Anime kadınlara mı siparişte şey yapıyor? Hocam ben devam edelim ya. Kardeş bura Azerbaycan.
Rəşad, Rəşad, mənə zülüm ver Rəşad. Mənə əzab, işgəncə ver Rəşad, Rəşad. Ayaqlarımı ötmə sox Rəşad.
Ya birader ne diyorsun ya? Ben de vallahi billahi ben de şimdi tam bilmediğim için hani böyle şey geldi, duygusal bir şey falan dedim, gülmeyeyim dedim. Adam ayaklarımı hiç. Tövbe estağfirullah, tövbe Ya birader ya ben de böyle arkada falan duygusal bir fon müziği var. Ulan dedim acaba gülmemem gereken bir şey mi diye kasıyorum kendimi burada. Adam bir anda
Şimdi neredeyim?
Yok yok yok. Hayır. Salıncakta sallanan eşek bambaşka baba. Ya ekmek yiyen Sivas Kangal da iyidir ama salıncakta sallanan üzgün eşek bambaşka bir seviye aga. Ananı satayım bak kim var kim. Dünyanın en büyük kapışması olabilir bu arada. İnsan suretli lama vs salıncakta sallanan üzgün eşek. Hangisi teki tekte yener? Abi. Benim sıfatına be çok tatlı değil mi? Kuru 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 kuru. Hani tutacaksın ama böyle şap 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 şap. Dudağınızı ısırıp yukarı bakarsanız yakışıklı oluyormuşuz. Baba öyle değil o işler ya.
Sevgilim kır kalbimi, Paramparça kalsın
Yakışıklı gibi hissetmedim kendimi. Sanki böyle mangalda böyle et pişirirken yanında köpek gelir ya, böyle gözlerinin içine bakar.
yalnızlığın.
Abi bir parça var, gözünü seveyim abi. Abi çoluk çocuk bekliyor abi. Ama kendimi köpek gibi hissettirdin bana. Kendimi köpek et isteyen köpek gibi hissettim mangalın başında bekleyen.
Yok.
Yok. Ananı avradını, bu kadar basa gerek var mıydı, kulaklarım eridi ya. Sınavdan 44 alınca hocadan bir puan istemeye giderken hocanın yapmak istediği manevralar. Sahur vakti annem ekmek kalmamış git ekmek al deyince fırına gidip ekmek aldıktan sonra eve dönerken çöpün yanında dans eden kadını görünce eve yetişmek için verdiğim çaba.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 ananı avradını.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu sefer güldürmedi diyebilirim. Daha iyi videolarınız varsa beni güldürebileceğinize inanıyorsanız Discord adresimize girerek videolara gönderebilirsiniz. Ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öptüm. Bay bay kardeşim.